Herkese selam. Bugün de başka bir mektup arkadaşımdan mektup aldım. Yine bunu da açmadım. Sizlerle birlikte açmak istedim. Yine açılış videosu diyebiliriz. Şimdi arkadaşım özenle yine süslemiş. Detaylara şöyle yakından bakabiliriz. Şurada ismimi falan yazmış. Çok tatlı stickerlar falan yapıştırmış. Bunları böyle çıkartabilir miyim acaba yandan? Bozmadan çıkartmak istiyorum. Evet. Mektup zarfı böyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi açıyorum. İlk defa sizinle açmakta gerçekten çok heyecan verici. Hem videonun heyecanı var hem de açacağım mektuptan neler çıkacak heyecanı var. Çok zarar vermeden açmak istiyorum. Evet, mektubu açtığımda görüyoruz ki bizi neler karşılıyor. Arkadaşım stickers diye kendisi bir tane makine almıştı. Onunla yazmış. Çok tatlı olmuş. Böyle bir zarfın içine koymuş. Zarar vermeden inşallah açacağım. Zarar vermek istemiyorum çünkü aynen kapatmak istiyorum. Ben bunları saklıyorum. Arada böyle bakıyorum neler göndermişler diye eski mektuplarıma. Evet, stickerlara şöyle bir göz atalım. Çok şeker. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Wow. <laughs> Farklı desenlerde. Evet. Şöyle bir kız stickerlarda çıktı. Tatlı mı tatlı. Muhteşem. Umarım gösterebiliyorumdur. Ya ne kadar farklı. Çok tatlı. Ay bayıldım ben bunlara. Evet, stickerlar böyleydi. Arkadaşım sticker göndermiş. Şöyle kalsın kenarda. Devam edelim bakalım neler çıkacak. Ne kadar farklı bir şey bu. Bu ne ki acaba? Böyle bir şey çıktı. Burada zili var. Ses çıkartıyor. Bu nedir acaba?
Sanki Çin'le ilgili bir şey gibi hissettim. Çin'i anımsattı bana. Ne olduğunu çok fazla çözemedim ama bu şey olabilir mi? Mesela defter, minik defterlere bir kap gibi, bilemedim. Bundan sonra detaylıca bakacağım. Şu an bilemedim ne olduğunu. Sizin fikriniz var mı? Eğer fikriniz varsa şu an yorumlara yazabilirsiniz. Hala öğrenmediysem sizlerden öğrenebilirim. Bakalım sizin fikriniz ne? Burada tatlı mı tatlı, minik minik yıldızlardan oluşan pullar beni karşıladı. Bunlardan göndermiş. Çok tatlı. Vintage yazmış. Burada da sanırım vintage tarzı stickerlar var. Öyle düşünüyorum yani. Bir sürü. İçinden bir sürü çıktı. Burada da vintage tarzda kağıtlar görebiliyoruz. Ya ne kadar tatlı. Ayıcık teddy bear. Hızlıca göstereyim. Ne kadar fazla eklemiş arkadaşım. Çok tatlı bir sürü yeni sticker'ım oldu. Neyse, bunu da koymayacağım. Şöyle kalsın. Daha sonrasında ben bunların detaylı görsellerini Instagram'ıma çekip atıyorum. Fotoğraflarını çekip Instagram'ıma atıyorum. Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Orada da güzel şeyler paylaşıyorum. Evet. Kartpostal varmış içinde. Kartpostallar varmış. Ben bunu zarar vermeden açmak istiyorum tekrardan. Ama maalesef birazcık zarar vermiş oldum. Ama yapacak bir şey yok. Şurada da papatya detayını görüyor musunuz? Hepsini çıkarttım. Burada tatlı minik not kağıtları var. Aslında çok da minik değil tabii ki.
Pul şeklinde sticker seti çıktı. Burada bir tane sallama çay çıktı. Burada çok tatlı minik minik stickerlardan oluşan bir sayfa çıktı. Sticker sayfası. Evet, şimdi geldik kartpostallara. Arkadaşlarım benim mantar sevdiğimi sanırım biliyor. Çünkü her defasında her arkadaşımın mantar göndermesi birazcık beni tanıdıklarını bence belli ediyor. Çok tatlı mantarlardan oluşan bir kart göndermiş. Yine çok tatlı bir kart daha. Bu da. Ya bu nasıl bir karttır? Muhteşem. Çok tatlı. Çok şeker. Arkaları boş. Ya harika ötesi. Bayıldım. Çok tatlılar. Bunlar da böyleydi. Wow. <laughs> Bu da nedir böyle? Bir çiçek buketi. Bakar mısınız? Çiçek buketi şeklinde bir kart. İçini açıyorum. İçi de böyle. Çok tatlı. Ben bunu bağladım, bir de tam bir çiçek buketi oldu. <laughs> Harika. Ve sanırım son olarak da mektup olması gerekli. Mektup zarfının tatlılığı peki. Kedili bir mektup zarfımız. Çok şeker. Önde de uyuyan kediler var. <laughs> Şöyle bir ucundan bakalım. Yine her zamanki gibi yırttım. Biraz özenli olmak istiyorum. Neyse ki çok zarar vermeden açabildim. Her zamanki gibi mektubumu açmayacağım. Çünkü özel olduğunu düşünüyorum. Fakat burada da kediler karşılıyor. Sadece onu göstereyim. Kedili zarfın kedili kağıtları. Çok tatlı. Evet. Mektubum bu şekildeydi. Şimdi sıra geldi mektubu okumaya. Ben bunu okuyacağım. O yüzden videoyu kapatıyorum. Mektup arkadaşlığı hakkında sorunuz olursa mutlaka yorumlarda sormayı unutmayın. Elimden geldiği kadarıyla size bilgi veririm. Bu arkadaşımın göndermiş olduğu mektubu da sizlerle birlikte açtık. Yine bir sürü güzel şey göndermiş. Böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basıp kanala da abone olursanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.